huzur ve teslimiyetle dolmasına niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle Allah'ın hikmetli işlerini fark etmeye niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle görünmeyen sırların açığa çıkmasına, ilahi bilgilere vakıf olmaya niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle kaderimin iç yüzünü sezebilmeye, olayların ardındaki anlamı idrak edebilmeye niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle zihin açıklığımın artmasına, anlayışımın genişlemesine niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle unutkanlık ve dikkat dağınıklığından kurtulmaya, zihinsel berraklığa kavuşmaya niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle ilimde, sezgide ve kavrayışta derinleşmeye niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle aura alanımın nurlanmasına ve kötü enerjilerden korunmaya niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle kötü alışkanlıklarımdan özgürleşmeye, ruhumun hafiflemesine niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle sükunet, sabır ve tevekkül enerjisinde kalmaya niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle insanların gizlediği niyetleri sezebilmeye, dostla düşmanı ayırt edebilmeye niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle gizli kapaklı işlerin açığa çıkmasına, hayatımda netliğin hakim olmasına niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle yanıltılmaktan, kandırılmaktan korunmaya niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle sinir sistemimin dengelenmesine, içsel huzurun bedenime yerleşmesine niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle kalp ritmimin düzene girmesine, nefesimin huzurla akmasına niyet ediyorum. Ya Zahir isminin hikmetiyle bedenimdeki enerji tıkanıklıklarının çözülmesine ve rahatlamaya niyet ediyorum. Ya Zahir ismi şerifinin sadece tasavvuftaki tanımlarına değindik. Halbuki spiritüel ve ezoterik felsefede görünür olanın ardındaki hakikati anlamaya çalışan ruhun ilahi nurla perdeleri aralayarak gerçeği idrak etme süreci olarak bilinir. Bu isim sadece fiziksel gözle değil, kalp gözüyle de görme sanatıdır. Ya Zahir, hakikatin